Sonra bir de kamera aldım mı işim tamam benim hadi.
Şimdi bir şey diyeceğim Tarık. Bu şey ne işe yarıyor? Ee, bu bomba mı?
Ne abi? Yok abi o şey dedektör.
Tarık, ben kafamdaki feneri nasıl çalıştıracağım?
Kafana fener takmamışsın.
Şey, kafanda kamera var gerçi, doğru. Neyse çalışsın dur.
Sen abi anahtarı alır mısın?
Bu arada bir şey, ne, neydi bu onu söyle.
Abi o şey ya. Ne dedektörü diyorlar buna?
Ne?
Emre neydi bu ya şu?
Hangisi?
Ne dedektörüydü bu?
Isı dedektörü olabilir mi?
Hare- hareket sensörü o.
Nasıl değil ya. Hareket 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 sensörü.
Lan ne anlar?
Abi şu anahtarı alsana az bana. Anahtarı al.
Anahtarı alayım mı?
Ya şuraya da sıfır dört yüz kırk altı yaz abi.
Lan anahtarı nasıl alıyor bu?
E, E.
E'ye basıyorsun almıyor.
Abi şeylere bas abi.
Almıyor. Abi bak tüm tüm tuşları geç basıyorum bak.
Tuşlara. Fareyi dene. Fareye fareye. Fareye bak oraya.
Fareyi de deniyor.
Anahtara bak, sağ tık yap.
Size ben. Bak sağ sol.
Aldın abi.
Hayır aldın mı? Allah Allah.
Yok abi almadım.
E bas E E.
Lan ah aldım.
Bir ben alayım. Tamam aldım.
Şimdi bir dakika Binali Bey. Buradan neyini alayım ben?
Işık.
Kaf Burada kafa feneri vardı.
Ne almak istersin abi mesela?
Kafa feneri kafa. Ha şurada. Şunu alayım. Nasıl takacağım ben bunu? Ee, bu benim elimde kaldı. Kafa feneri.
E seviyor.
Tarık.
Kamera o kamera.
Bu kafa taktı mı ben bunu?
Taktın onu.
İyi.
Evet.
Şimdi burada başka ne var? Bom lan bomba bomba yok mu lan?
Are you here?
Aa şu ka kaliteli ışıktı. Ee, başka ne alayım? Kur'an mı lan bu?
Ona tamam.
<coughs> Bu ne lan? Lan ben kahveden öksürüyormuşum. Tütsüden. <coughs> Ben de diyorum niye öksürüyorum?
Git şunu al.
Ne? Ne işe yarıyor bu?
Al sen bunu, ben sana göstereceğim. Al bunu.
Aldım.
Bir de bu ne?
Aldım aldım. Işık aldım. Kafa feneri aldım.
Bu neye kalebi? Bu çok güçsüz.
Nasıl bu güçlü lan?
Are you here?
Tamam, güçlüsünü al.
Başka yok ki oğlum.
Var bak burada.
Bu daha mı güçlü?
Are you here?
Evet, G bas onu at.
Hello.
Bunu al.
Emin misin?
Şimdi bir de şunu alacaksın. Başka bir şey almana gerek yok.
Hani? Çek elini. Lan bu daha güçsüz.
Daha güçlü bu.
Allah Allah.
Hı hı.
Çık. Bu ne?
O M F. Onu sağ tık aç. Bir şey alman gerek ama aç.
Emre daha iyi hissetmek istiyorsan joystick'i çok kullanma.
Bunu bak bakayım her yerde gez. Bundan var mı? Yükselecek mi?
Kendi etrafında dön.
Ha. Bir ara şu dolabı kapağını açmayı öğrenmem lazım önce.
Çok kolay bak şöyle. Buna basıp tutuyorsun, çekiyorsun.
Tamam. Çık. Evet.
Geliyorum ben. Bir tane bas aldım.
Bazı hiç özelliklerine hiçbir şeye bakmadım.
Bir saniye.
Nerede bu paşa?
Yarışmacımız. Ben burada ne arıyorum ya? Hani? Neredesin hayalet? Burada bir bodrum katı vardı.
Aç abi.
Are you here?
Are you here?
Can you hear me?
Abi hoş.
Bu ne?
Konuştum Emre.
Bu ne Tarık?
Yok kanka anlamıyorum ki. Alo.
O abi sinek avlıyor.
Allah Allah.
O yükseldi mi?
Are you here?
Bak sinekler yapışmış abi.
Konuşuyor mu ses? Cihaz veriyor mu size?
Yok yok cevap vermiyor. Bir dur ya, panik yapma, otur şurada.
Tamam dur. Sen kahve yap.
Şimdi buradan bir şey
Kahve
Ouija board da yok.
çıkmaz.
Are you here?
Are you here? Here. Lan oğlum.
Gitmiyor.
Can you hear me?
İçeceğim, ver onu. Hadi shot atayım.
Kenan abi şununla konuşmayı bir denesene abi ya.
Abi telsiz yok.
Acaba ben mi konuşmayı beceremiyorum V R'da?
Şunu at.
Açtım ben.
Attım yere bak.
Dur.
Attım bak yerde.
Ee, tuşa basarak mı konuşuyor?
Yok.
Are, where are you from? Aha.
B'ye basarak konuşmayı denesene.
Are you here? Ay B'ymiş evet.
B, B, V değil B.
Tamam, B'ye basıyorum.
Bursa.
Are you here? Where are you from? Lan çek lan. on tane parmağa basıyorsunuz.
Are you here?
Öyle değildi ya sanki o.
Where are you from? Selamun aleyküm.
Abi o değil ki mi?
Ney ney değil ya?
Konuşma cihazı değil.
Ney bu?
Sanki o değil, bilmiyorum.
E, sanki biliyor musun bilmiyor musun?
Oh oh oh.
Ona benzemiyor.
Konuşma cihazı ya.
Konuşma cihazı o ya. Abi oda burası, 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 oda burası. Eksi dokuz, eksi on.
Neresi? Are you?
Nere? Nere Emre?
Where are you from?
Geliyorum.
Tarık yatak odası. Burası, burası.
Bravo.
Eksi on.
E, M F koydum.
Are you here?
Defter attın mı? Defter koyuyorum.
Selamun aleyküm mi?
Heh.
Neresi lan? Nereye gittiniz siz?
Yatak odası.
Are you here?
Evet, eksi dokuz.
Buhar çıkıyor. Dondurucu soğukluk var.
Aha.
Kaç, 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 kaç.
Are you here?
Ne kaçıyorsun?
Come here.
Eşya alacağız, geleceğiz.
Come here. Lan oğlum eşya alacaksa bence bu bizimle konuşmuyor. Bunu atalım bunu.
At oraya at. Konuşmuyor. Şimdi elimizde bazı kanıtlarımız var.
İşe yaramaz. Bence ne yapalım biliyor musun?
J'ye bas.
Ya bırak şimdi kanıtı. Ben biliyorum onun hayaletin şeyini.
<laughs>
Şu tuzu alalım.
Ne oldu bilmiyorum, bekleseydin.
Ben biliyorum ben. O odadaysa o odada şey yapacağım. Tuzlayacağım.
Ben parmak izine bakıyorum.
Tamam, ona göre şey bakacaktın ne olduğunu, ona göre bir şey yapacaktın.
Ha, parmak izi yok kanka, ben baktım.
Yok.
Kanka. Ana ödüm koptu lan.
Ee, ruh telsizi yok.
<laughs> Ne o Tarık ne biçim geliyor?
Dondurucu soğukluk var.
Deli misin oğlum sen?
Yani Revenant, Yurei, Shade ya da Oni, yani E M F,
Ee?
E M F yok.
Ee, nasıl dökeceğiz?
Dots olabilir.
Saat.
Sağ tık sol tık.
Hayalet küre olabilir. E M F olabilir.
Tarık bu tuzu niye dökmüyor?
Bu, ver abi ben
Hayalet yazısı olabilir.
Ah.
ver abi.
Özür.
Defter koydun sen zaten. Dots kurdunuz mu?
Özürlü gibi davranıyor.
Bak bir tane nerede ya?
Niye koydun koydun koyun? Kapının önüne koysaydın ya.
Koydum abi oraya bak. Gitti abi.
Tarık bura boş.
Aha.
Ya. Tarık'ı yakalasın. Tarık'ı sikecek şimdi.
Hmm.
Ay.
Tarık öldü.
Tüylerim diken diken oldu.
Ya silah milah yok mu şurada ya?
Tarık öldü.
Evet, E M F iki var.
Şu
Mutfakta ya.
E M F
Mutfakta.
Ama işte daha akıl sa- senin akıl sağlığın düşmüş herhalde.
beş olması lazım işte.
benim akıl sağlığım düşmedi de ben şunu almam lazım.
Emre bir tane daha tuz
<laughs>
Neyse burada yedek var.
getirir misin?
Onların senden gidiyor ha.
Kanka fullüm şu an, bir saniye.
Lan oğlum almıyor. Ha şu ya çok şeffaf.
O ses neydi?
Ha nasıl kullanıyoruz?
Hiç.
İçmiyor. Oğlum benim içme tuşum çalışmıyor herhalde.
Bir gidiyor işte bak bakmamız lazım. Bak şuraya git bak bakayım bir. Nasıl senin durumun?
Emre kamera falan aldın mı Dots?
Biraz yaklaş.
Kanka Dots da kurdum, kamera da
Bak benimki full.
<laughs> O yüzden hiç.
kurdum.
Oğlum ben korkmuyorum ya.
Kurdun mu?
Hmm.
Tarık abi.
Neyse gerek yok bari geri koyayım yerine.
Koy.
Atmıyor da anasını.
Kamera nerede?
Ama ışık.
Abi şuna bak.
Kamerayı nereye koydun?
Kamerayı kurdum içeriye.
Yok Emre, başka bir yeri gösteriyor.
Kanka yeşil içeride dotslu dotslu görmen lazım.
Sen ne al biliyor musun abi? Şuna şuna bak. <laughs> E onu al.
Yok. Seni görüyorum.
Lan kamerayı da açayım ha.
Onu.
Dışarıda açıyormuş. E kamera şu an kayıtta mı?
Kamerayı kur Emre.
Tuza bastı yanımda şu an.
Tamam, kamerayı kur Emre.
Ben şuraya kurayım mı lan kamerayı?
Kur.
Hah, kurdun da dosta bakmıyor. S- şey kapıya bakıyor.
<laughs> Kamerayı kursana abi oraya.
Şey dolabın üstüne koy Emre.
Dur sakin ol. Bu ne ya?
Şu an do hah, biraz daha çevir dosta doğru.
<laughs> Kat oraya. R ile mi ne katılıyor mu?
Aa.
Dots'a doğru mu, dosta doğru mu?
Ya da Emre kapıya.
Saate basılı bakayım, basılı tut.
Ha, düştü düştü, çok güzel. Şey ka- şeyin üzerine koy ya.
Saate basılı tut.
Masa üzerine koy.
E nasıl koyacağız lan bu kamerayı?
Emre, Emre abiye sor bakayım.
Emre bu kamerayı nasıl koyacağım?
Yanımda yürüyor şu an hayalet. Durun ya.
Lan kamerayı nasıl koyacağımı söyle Tarık.
Ya hayalet yanımda.
Oo, H D çekiyor.
Adam yanımda yürüyor, yürüyor. <laughs>
Emre yanlış yere kurdun, haberin olsun.
Evet. Kayıt altındaysın şu an.
Kanka kurmayı becer. Aa, çekiyor işte kamera.
Nereye çekiyor Emre? Dolabı çekiyor. Bak ben gideyim içeri. Ken
Lan oğlum.
Odayı, odayı çekiyor komple.
abi müsaade.
Şimdi
Yok.
O esas o senin kamera.
bir şey diyeceğim. Bak şu kamerayı
Işığı açma, ışığı açma.
Şunu bir çekeyim ben.
sikeyim.
Işığı kapat abi.
Şu Tarık'ı yakalarken mi?
<laughs>
Are you here? Are you here?
Kapanmıyor.
Öyle bas abi, öyle değil, basılı tutacaksın.
Are you, are you, are you, are you? Konuşamıyorum ben. Hey.
Ben konuşamıyorum, onu fark ettim.
Hey, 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 hey. Yok, konuşma sesi de yok.
Lan buradan çıkmasın.
<laughs> Ne gülerim oradan çıkarsa.
Şşş. Yok abi konuşmuyor.
Niye tutuyorsun abi kapıyı?
Hayır.
Abi müsaade eder misin lütfen?
Müsaade senin Tarık.
Sayın Bezmenler bir su alabilir miyim?
Aa, bu ne lan?
<laughs>
Ta- Tarık. Teşekkürler.
Yazı yazdı mı?
Bu arada Tarık niye özürlü gibi?
O ne demek abi, sen nasıl konuşuyorsun Tarık'la?
Bu arada ben bir şey diyeceğim ya. Şu kamerayı nasıl kuracağım? Bana onu bir söyler misiniz?
Emre kamera saçma bir yere bakıyor. Bak şuraya bakacak. Şöyle
Bak.
G bas.
durması lazım kameranın.
Abi yok ya.
Şimdi nasıl?
G bası tut peki. Bazen öyle şeyler bir çıkacak isteyen boyu çıkacak sonra.
Tamam, ben size ikinci kamerayı getiriyorum.
Arkadaşlar şu kamerayı nasıl kuracağımı söyler misiniz?
Profesyonel bir çekim yapacağız içeride.
Emre kamera kayboldu.
Bak bir daha tuş sor sormam bak.
Abi ke- kamerayı eline alıyorsun.
Abi bir dakika.
Koyacağın yere gidip bakıp F'ye basıyorsun.
Emre.
He? Buydu ya.
Emre.
E.
Emre.
Benim.
Tam tersi yere koyacaksın.
Bana gibi.
Heh, öyle işte bak.
Abi kaç, abi kaç. Abi kaç.
Niye lan?
Orada orada.
Kamerayı açamadım. Tarık kaçmak için.
Gönderdim gönderdim gelin.
Ödüm patladı.
E M F beş.
Tarık niye öyle?
E M F beş gelin, gönderdim ben onu.
Ödüm patladı ya.
Dur Binali Bey dur.
Aa, aa kamera geldi.
On, onu kanka ben gönderdim onu.
E kamera aktif mi?
Yaktım tütsüyü.
Aktif aktif.
Kapıyı bir dakika açar mıyız? Ben,
Abi onu bilgisayardan görüyorsun.
Bu arada çok iyi oynamadım mı?
Bu arada ben bir kamera daha getireyim.
ben şu kameramı çıkartayım da bir şeymiş olursa.
Odaya H D yayın vereceğim bak.
Pamuk
Adı.
Emre şimdi kanıt,
Prensesi arıyorum <laughs> siz misiniz?
O işte yayın.
kanıt, kanıtımız ne Emre?
Dur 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 dur. Buradan başka ne bulabilirim?
E M F beş mi?
Lan oğlum şu şey olsaydı C dört bomba olsaydı keşke.
E M F beş var, dondurucu soğukluk var.
Aa, İsa Musa'dan önce biraz. <laughs> Şunu alalım ya, bir gidelim belki işe yarar.
<laughs>
Amen o.
Hanımefendi buyurun. <laughs>
Var mı ya?
Yakmaz mısın ablam?
Dur dur.
Kenan abim, buyur abim.
<laughs> Aa içeride lan, içeride lan.
Sana lazımdı değil mi?
Ha içer. Ne?
Abi sana lazımdı değil mi? Buyur.
Eyvallah başım gözüm. Dur, elim dolu ya. Dur buradan alayım. Abla bir sigaran var mı? Anam. Var mı lan burada?
<laughs>
Yok.
Şimdi e, kanıtımızda E M F var diyoruz.
Buradan buraya bak lan, bura çok sessiz bir şey. Karan anam.
Şimdi
Ne kalıyor Emre?
DOTS olabilir.
Tarık bence.
Hayalet küre imkan.
He benim şeymiş lan, gölgemiş ben.
Hayalet küre zaten ihtimali yok. Kanka ya yazı olacak ya DOTS olacak şu an. Ya yazı olacak ya da DOTS olması lazım. DOTS'u izleyelim hemen.
Emre yazı yok. Yazı yok. Heh. Koydum, yazı yok.
Bak bir de şu an kamerasından çekeyim.
Odanın ışığını kapatsanıza, ben H D izliyorum yoksa siz zaten şu an. Karanlıkta aha.
Hadi.
Aa, dots var, dots var.
Amen o. Lan oğlum bir şey yapmadı.
Dots var.
Beni mi gördü acaba?
Hayaleti bulduk. Hayalet Oni.
O ne?
Oni. Kaynağın amin doni.
Oni'ymiş.
Çok pis kokuyor. Sen yıka oni.
Haç ile hayatın avlanmasını engelleyen hayalet sensörüyle hayaletin varlığını tespit edin.
Ben bir de hayaleti görevleri
Tarık.
Tarık gel.
yapalım mı?
Tarık arabaya gel. Tarık çabuk arabaya gel.
Tırırırı. Tarık. V R, lan V R'la hızlı koşuyor.
Tarık, Tarık çabuk gelmen lazım.
Geldim.
Aa şeymiş, shift'e basıyorum.
İlaç iç Tarık.
Oy. Benim aklım yerinde.
Tarık ilaç iç Tarık.
Yakınlaş biraz, yakınlaş biraz, yakınlaş biraz, yakınlaş.
Tarık akıl sağlığını kaybetmiş.
W'ye bas, daha güzel gözüküyor.
Ben biliyordum.
Hareket sensörlerini aldım, ben gidiyorum, kurup geliyorum hemen. Bir görev daha başarılı olsun.
Dur ben de sen, dur ben de seni koruyayım Emre.
<laughs> Emre abi niye yürüyor yürüyor?
Arkana bak. <laughs> Ben diyorum bunun boyu kısa.
<laughs>
Tinky Winky. Dipsy.
Hadi gidelim.
Oo.
Ben fotoğrafını çekeceğim ya.
Karşımda az önce yalnız beni yalnız bıraktınız. Kaçtınız gittiniz size.
Emre uy.
Adi arkandaydım ben senin.
Onu unutmadım.
Amen öyle arkanda geziyorum.
Hayır, odada kapalıyken, odada kapalıyken.
Aa geldi.
Hayalet sensörü yakalandı. Hayalet sensörüne yakalandı.
Aynen.
Bir de haç var.
Hayalet tuza bastı.
Son fotoğraf hakkım var. Son fotoğraf hakkım. Onu da yakalamak için kullanacağım.
Kendini çeken kim? <chuckles>
<laughs> Tarık.
Ne oluyor orada?
Lan.
<laughs>
Tarık.
Görev kaldı mı?
Ses.
Bur- burada ne var lan?
Sesim geliyor mu?
Oradan ya, o yapıyor.
Allah benim yansımam değil.
Telsizden geliyor mu sesim?
Geliyor. Yok gelmiyor. Ken abinin geliyordu.
Işıklar yanıp söndü.
Ses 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 bir iki üç.
Bu sefer ölmem ya. Ben şunu kapatayım ya. Tarık hala yaşıyor mu lan? Tarık. Ay. <laughs> Şerefsiz öldüm.
Şimdi geliyor mu?
Geliyor.
Evet geliyor.
Nasıl yaptın?
Ee, oyunun ayarlarına girdim. Mikrofonu Oculus seçtim.
Abi sesin yankılanıyor o zaman.
Ne?
Emre abi sesin yankılanıyor.
Biliyorum.
İşte muhtemelen hayalet de beni o yüzden hiç duymadı az önce.
Evet. Al lan al. Ay ışığı kim yaktı lan?
Hop.
Hareket sensörü.
Hayalet yaktı ışığı.
Lan bence benim elimdekinden korkuyor olabilir mi? Kaç lan oraya.
Ha, kahve içmedin halen abi.
Tarık. Bak bende ne var?
Sen
Amen o.
<laughs>
Ben, ben, bence bundan korkuyor.
Lucifer mı? O kim? Efendimiz.
Sensörlü mü lan bu? Beni görünce yanıyor.
Evet evet. <laughs> Git oraya. Bak yani.
Bu?
O da, o da sensörlü abi.
Emre niye gelmiyor muhtara?
Üşüdüm.
Işıkların hepsi açık. Akıl sağlığımız yüksek.
Kapatalım.
Işıkları kapatmanız lazım.
Aha, Tarık özürlü gibi davranıyor.
Akıl sağlıklarımız yüksek. Biraz düşecek karanlıkta kalıp.
Hı.
Şurada bekleyelim.
Aç getirseydin keşke.
Anne. Anne.
Git saklan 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 saklan.
Siktir.
Aç getirseydin.
Öldü öldü. Siktir et.
<laughs>
Siktir. Tamam bulduk işte ya. Tamam hadi. Zorlamaya gerek yok.
Eyvallah ya. Sağ olun, siz kralsınız.
Kimi yedi lan?
Öldü öldü diye. <laughs>
Tarık kapı açıldı mı?
Eyvallah Tarık, eyvallah. Oğlum.
İşte taşladı. <laughs>
<laughs> Tarık kapı açıldı mı? Tarık da cevap. Ha, açılmış. Kaç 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 kaç. Oy. Bu ne lan?
Abi kaç ondan kaç ondan.
Şerefsiz Emre. Patlıcanla geziyor. Ne ter terlik mi lan bu?
<laughs>
Terlik. Neyse giyersin. Tarık kim bu? Lan oğlum benim kırk sekize düşmüş.
Tarık sıçıyor kenarda.
Tarık.
<laughs>
Pamuk Prenses. Ayakkabı numaran. Abi bot giyiyorsun. Bu nasıl olsun sana ya?
İlaç ilaç.
Ne bu? Oğlum bot değil lan.
Oni'yi seçtiniz mi Oni'yi?
Seçtik seçtik. Bitiriyorum. Kenan abi seçtin mi?
Kenan abi seçtin mi sen Oni'yi?
Oni kim ya?
Abi dedik ya.
Nereden seçiyoruz? Buradan mı?
Hayır. Hayalet hayaletlere git.
Şimdi Oni Oni nerede?
Aa, ha buradan.
Hayaletlere git.
Kanıta seçecek. Kanıta gireceksin.
Önce kanıt. Sonra ne yazıyor?
Oradan E M F seviye beşi seç.
Evet seçtik.
Çok yaşa. Sonra D O T'su seç.
Ya şey de var ama soğuk da vardı.
Dondurucu soğukluğu da seçeceksin. Altta bir tek Oni kalacak. Sonra o zaman bir de Oni'ye basacaksın.
Oni. Kaynanamın Doni. Tamam.
Oni'yi seçtiysen bitireceğiz.
Oni'yi seçtim.
Hayır ha, öyle olması gerekiyor.
Bitirin. Şimdi bu hikayede yanan kim oldu?
Emre.
Yanan ben oldum.
İyi. Haydi. Ya kahve bitti gördün mü? Sana getir dedim getirmedim. Ben de diyorum niye sinekler tekrar saldırıya geçti?
Sen git kanıtları bul.
Burada yerler açık.
Nerede yazıyor Oni?
Hayaletin, hayaletin türü Twins.
Tutturamadık mı hayaleti?